Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sadece Kedi Pet'le Pet Simulator'ı bitireceğiz. Yurt dışında bunu çekiyorlar ama hani böyle bir ekiple, böyle bir kombinasyon on kişi beraber sadece kedi petini Rainbow yapmaya çalışarak en iyi yere ulaşmaya çalışacağız. Başlıyoruz hızlı bir şekilde. Oyun büyük ihtimalle bizim açımızdan çok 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 kanser olacak diye düşünüyorum. Neden derseniz çünkü oyuna yeni başlamış birisinin kedi petlerle başladığını düşünün. Bir hatta siz oynayın. Ne kadar zor olduğunu bundan önce test etmiştik ama sadece kedi petlerle yapmak işte bu daha da zor olacak. Neden derseniz. Bir dakika yürüyebilirsem gideceğim. Gördüğünüz gibi her pette kedi pet yok. Yani bir, bir sonraki dünyada kedi olmazsa eğer bir sonraki dünyada kedi var mı diye devam etmek zorundayız. İşte kanserlik burada başlıyor. Evet, oyun safı yazarak verifyladık. Harika, çünkü rankımız bizim için önemli. Denedik. Ne oldu? Ne? Basic rankına mı gelmem gerekiyor? Yapma ya. Beyler bence birlik olsak diyeceğim ama birlik olmanın da herhangi bir faydası olacağını düşünmüyorum. Çünkü ne, ne kırdıysak o. Aynı zamanda belki loot bag falan çıkar. O yüzden Alfa kaybolla buradan, başkaya bana bakma. Gelmedi. <laughs> Şu anda bu video içerisinde bulunan bütün herkes yemin ederim neye uğradığını şaşırıyor diyebilirim ben. Sadece buna ben dahil değilim. Büyük ihtimalle diğerleri bile. Çünkü bu oyundaki yerin hepsi şu anda hayvan gibi petler olmasına rağmen bunları burada kediyle oynatıyorum. O da ilginç bir şey. Bu arada isimlere bakın. Tamamen arkadaşlar kontrol ederseniz ki gördüğünüz üzere bütün herkesin bir pedi var. bir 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 bir. Haydi arkadaşlar kedi çıkarma kuruna. Bismillahirrahmanirrahim. Kedi gelsin lütfen, kedi gelsin. Hayatımda kedi çıkması için bu kadar sevinmek ki neydi diyecektim. Bunny geldi. Vay be, kedi çıkartan belli oluyor baksana. Kedi bir, kedi iki, Arda da var. Kuverti artık ne olduğunu bilmediğim de var. Görüntüye bak, yemin ederim hayatımda Pet Simulator oynadığım zaman bile bu kadar zorlanmadım diyebilirim. İlk başta Pet Simulator çıktığında bile bu kadar zorlanmadım diyebilirim. Açıkçası baya baya zorlu video olacak. Ama şu anda yedi dakikadır hala buradayız. Oyuna girip çıksam yemin ederim daha hızlı gelirim ya. Şimdi bu yürüyerek bir tane daha üç yüzlük açacağım. Hazır mıyız? Yine gelmeyecek. Kesin yine gelmeyecek. Hayır. Sonunda bir tane daha kedi. Bu kadar sevinmek nedir? Allah, kedi çıktı diye seviniyorum. Aa, bu üçlük kedi çıktı. Harika. Evet, işte bu oyundaki en mantıklı şey işte bu olacak. Gördüğünüz gibi sadece kediyle oynamak değil, fazlalık kedileri birbirimizle paylaşarak daha hızlı ilerlemeye çalışacağız. Bu da bunlardan bir tanesiydi. Aga gitmiş köpekçi. Ay iki tane pet açtı, ikisi de kötü. <laughs> Geçmiş olsun. Wow, bir dakika, loot bag geldi, loot bag geldi. Bismillahirrahmanirrahim. İşte bu. Abi ver içinden güzel bir şey. Bir içinden güzel bir şey. iki üç verme lütfen. Woo! yirmi iki bin dört yüz. Oyunun en ilerisinde loot bag sayesinde öne geçen ben oldum. Selamün aleyküm. iki nokta yedi K'lık direkt gold açacağım. Aslında diğerinden de açıp gold yapabilirim. Golden cat çıkardım. Abi bir daha denemem. Kesin golden gelmedi. Ay gitti be. Gitti iki nokta yedi K. Oo, çok iyi gittim. Şu anda dedim ki aslında düşüncem oydu arkadaşlar. altı tane golden'ı Gold yapmak. Hayatımda ilk defa ilk defa yaptım ama bin iki yüz elli elmas istiyor. Yani tırt oldu bu iş. Ya kedisi medisi olmayan varsa vereyim ha. İşte ya, seni bekliyordum ben. Gel bakayım buraya, gel canım benim, ciğerim benim. Oh oh maşallah. Biraz küçük geldi ama burada da bir tane var. Wow, kocaman geldi. Uuu, doksan yedi bin. Evet, ben de gördüğünüz gibi başka bir arkadaşıma kedi atıyorum. Golden mı yapacaksın? <laughs> Elmas da verseydim. Hemen yetmiş beş binlik yeni yerimizi açtık ve burada fuz kullanabiliyoruz. Acaba fuzlasam ne gelir diye de düşünüyorum ama elimde şu anda o kadar yeterli pet yok. Canım benim, sen de burada kal, umarım gelmezsiniz. Ben bir on dakikaya geliyorum çünkü shop merkezine gideceğim. Bu oyunda loot bag gelmeseydi daha da kanser olacağını tahmin edebiliyorsunuz değil mi? Turtle ve ördek galiba. Kaplumbağa ve ördek miydi bu? Yemin ederim player speed'e basacağım bütün her şeyimi çünkü ya bırak dolanayım burada, hiç önemli değil ama bu yavaş yürümek beni daha da kanser etti bu oyun oynamaktan. Açıkçası onu söyleyebilirim. Kardeş elmasın yoksa bu ne aga ya? Vereyim sana bir şey, para vereyim de git bir golden molden yap vallahi, ya da golden açayım sana. Vay, hallediyor kardeş, basıyor. Geldim ben de, selamünaleyküm. Player speed, player speed, player speed. Nana Allah'ın fakiri kim la bu, öptüm say gömdüm bay. Alo, hala kedi dileniyor oğlum, oynamadı mı? <gasps> Kocaman loot bag. Ne geliyor? Boyum kadar, ooo, triple damage geldi. Ha ha, çok iyi. Hadi ikinizden birisinden güzel bir şey çıkacak hissediyorum. Oy oy oy, maşallah maşallah. Selamünaleyküm kardeş, bu sefer sen benden önce gelmişsin ha. Alfa hadi iyisin. Gel canlarım, gel gel gel, maşallah maşallah. Gelin çalışın hadi. Sonunda shop merkezinde bir teleport alabildim. yirmi beş bin ama nasıl geri döneceğim onu bilmiyorum. Amacım buradaki petin bir tane kedinin olmasıydı. <gasps> Burada da mı kedi yok? Rainbow yapmak zorundayım. Tüm paramı maalesef ki kedi çıkması ümidini harcayacağım. Çünkü gold en azından rainbow yaparsam avantajlı olur. Dog değil. E, diğer petleri de fuz yapacağım. La iki tane peş peşe dog geldi. La bunny geldi. Niye gelmiyor kedi? Şükürler olsun. Gözleri bayağı bir parladı bu golden kedi. Bir de abi oyun oynarken bir de huç çıkartıyormuşuz bir yerden ama huç yoktu değil mi? Hayatında bir tane kediyi rainbow yapan adam görmek ister misin? Büyük ihtimalle bunları dark bile yapacağız biz. <laughs> Selamünaleyküm. İlk rainbow kedim. Abi şöyle bir yirmi yedi otuz falan olursa çok iyi olacak. iki bin iki yüz elliye şu anda hayırlı uğurlu olsun inşallah. Hadi bakalım. Vay vay vay, ne haber? İlk fuz pedim şu anda. Bunny'leri tüm elimdeki gereksiz tüm petleri atacağım. Şansımı arttırmaya çalışacağım ama çok şans artar mı açıkçası onu da bilmiyorum. Gördüğünüz gibi on iki tane. Ya bir tane rainbow verse, bir tane rainbow kedi verse. Ne verdi? Çıkmıyor, Allah seni odun etmesin. Ne yapayım onu, işe yaramıyor ki. Bir dakika, biz neden birbirimize arkadaş eklemeyi düşünmedik arkadaşlar? Lütfen bütün herkes bana arkadaşlık atabilir mi? Herkes de birbirine atsın. Gönder, gönder, gönder. Aynen öyle, gönder. Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Boyum kadar.
Bir tane daha Rainbow Pet'im geliyor. bir nokta yirmi beş milyonluk alana geldim. Aga iki tane kapı kaldı ya. Ha, bir dakika. Hadi gözünü seveyim. Bir pet ver artık. Bir pet ver abi ya. Daha ne kadar açacağız oyunu. Sonunda. Sonunda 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 altı yüz elli bine. İşte burada bir kedimiz bekliyor. Sonunda yeni peti gördüm ve beş nokta seksen beş milyona da golden hali. Winter'a bile teleportumuzu aldık. Harikayız. Haydi bismillah. altı yüz elli K'lık ilk petimi açıyorum. Bir de çıkmıyormuş kedi. Ay gelsin. Snow Cat. Vay, hoş geldin aga. Hadi triple coin. Lucky Wasp mu? Ulan. Aa, basic rankı gelmiş. dört yüz dört Roblox'a şu anda ilk redeem kodumuzu kullandık ve triple coin geldi. Açalım bunları ya. Neredesiniz siz ya? yedi tane. Arkadaşlar, sevgili dostlar, görüşmek üzere. Abi bütün kasaları bıraktım baksana. Dokunup dokunup bırakmışım. beş buçuk milyon yeni adaya hayırlı olsun. Wow, bırak sen de beraber. Gelsin paralar. on altı buçuk milyon yeni alanım ve bundan sonraki son alanım. Yani bu ne demek? Fantasy World'e geçebildiğime gerçekten çok sevindim demek. Bu kedi mi la? Oğlum bu ne? <laughs> Adını da bilmiyorum ki bunun. Burada kedi var mı? Bu kedi mi? Kedi değil mi bu kedi? Yo yo bu kedi ama bu kedi. Desert Egg'te aynen. Oo bir de kara kedi var. Biz altı yüz elli'lerde takılalım, en azından bir golden yaparız. Ne yapalım? Şöyle git şöyle git şöyle git. Neredesin neredesin neredesin? Selamünaleyküm. Ay haydi bismillah. altı milyon, on iki milyon, on sekiz milyon, üç tane pet. Bobcat. Aa bu da cat. Aa üç tane kedi var burada. Bobcat harikasın. Bir tane daha gel, bir tane daha güzel olsun. Hadi güzel olsun, güzel olsun. Yine Bobcat. Olsun. Arkadaşlar pet isteyen var mı? iki yüzlük pet ha. Artık petler güçlü olmaya... Ne? üç nokta yetmiş milyonluk kasaya mı kuruyorum ben? Uuu. Bayağı ilerlettim galiba ha bu arada. Triple coin, triple damage açık mı? İki tane daha kullan, dört tane daha kullan hadi. Bak elli milyon olmuşum ben. Arkadaşlar son alanımız elli milyonluk K odasına hoş geldiniz. iki yüz elli milyon. Oha adam burada kasılıyor. Bundan loot pek çıkmaz ki. La bırak onu kıramadın zaten, anlamadım seni de ya. Gel buraya, küçük küçük şeylerle takılın. Hadi hadi gelin. Gel. Şöyle bir girelim bakalım aralarına. Bismillah. Oh, oh, oh. Kesilmeyen milyonlar geliyor. Gelsin bakalım. iki yüz elli milyona doğru gidiyoruz. Bu kadar mı? Bitti mi? Güzeldi konuşma. elli milyonu şu anda anında biriktirdim. Aslında bir tane pet açmak istiyorum ama iki yüz elli milyon biriktireceğimi düşünüyorum. Bir sonraki alan Fantasy World arasında ilk pette de cat varsa direkt orada da takılmak. Gerçi orada biraz daha zorlaşacak. Ne kadar da pet ya? yirmi iki milyon. Bir tane cat ver, üç tane ver, iki tane ver bari. üç tane açayım, iki tane ver. Fire Cat harika. Hayatımda ilk defa tattığım petleri kullanıyorum ya. Aslında doya doya yaşamak böyle bir şey, yemin ediyorum. Oyuna sıfırdan başlayıp hiç kullanmadım. Ben oyuna başladığım zaman direkt Dominus peti almıştım iki bin beş yüz Robux'a ve bitmişti. <laughs> Bu kadardı. Başka hiçbir yumurta açmamıştım oradan desem yeri. Gel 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 gel. Allah seni. üç tane yumurta açtım, sadece bir tane kedi verdi. Yazıklar olsun. Elimizdeki ıvır zıvırları tekrardan bir fuz deniyoruz. Bakalım. Bir tane gelse gam yemeyeceğim. Snow Squirrel mı? Senin Allah belanı vermesin.
La üç yüz yirmi dokuz milyon olmuş ya la benim. Oy oy oy, iki yüz elli milyon. Cave adası, Fantasy World adası, bu oyunun son adası. Bir sonraki videomuzda bu catlerle yine devam edeceğiz. Videonun başında ismini gösterecektim ama iptal ediyorum. Çünkü eğer gerçekten sevilen bir seri olursa Fantasy World ve Dark'ı iki alanda bitirmeye çalışacağım. Gerçi bir tık zor olacak diye düşünüyorum. Çünkü bu ee, e, bir sonraki adalar daha da zor. <laughs> Gelin buraya Bacon'lar sizi, gel. Arda sen var ya, işi bozuyorsun ha. Gördüğünüz gibi arkamızda kedilerle olaya başladık. Kedilerle olayı bitirdik. Tabii ki Fantasy World'e geçebilen şu anda sayılı insanımız var. O yüzden Cave adasına gidiyorum. Haydi güle güle. Gönder. Haydi haydi kardeş. Haydi haydi. Bay bay. Son bir bacak kaldı. Sana da güle güle. Şimdi sıra bende. Tertemiz ada bir sonraki bölümümüzde olacak. O yüzden görüşürüz. Kendinize çok cici bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.